Tekrar herkese 24 Kasım sabahından günaydınlar değerli arkadaşlar. Evet, dolar görmüş olduğunuz üzere oldukça güçlü, hareketli ortalamaların üzerinde seyrinin devam ettiğini görüyoruz. Dün yapmış olduğumuz ankette de bahsetmiş olduğumuz yeni rekor geldi. HDTR yani bizim dalga teorimize göre, bakın bu aynı zamanda dalga teorisini bir yerde tanıtma noktasında bizim için oldukça önemli günlerden geçiyoruz. Çünkü ne demiştik? Güvenli bölgelerden bahsettik. 3167. Hemen dönelim dalga teorisine. Daha önce bahsetmiş olduğumuz 2800'ün üzerinde, yani güvenli satış bölgesinde, ancak bizim kriterlerimiz var. Bunları hep eğitimlerimizde konuşuyoruz, bahsediyoruz. Eğitimlerimizde bazı kriterlerimiz var. Göstergeler, alttaki gösterge, diğer göstergelerle baktığımızda şundan bahsediyoruz. Aslında HDTR güvenli bölgede, satış bölgesinde ama yeni zirveler yapmaya devam ediyor ve gerilemelerde, bakın zaman zaman gerilemelerde daha önce bahsetmiş olduğumuz mesela bir iki günlük dinlenmenin arkasından HDTR 2900'de. Bunun anlamı, hemen tablomuza dönüp baktığımızda bakın şurada 2850 var. Yani 2850'ye bile gelmedi. 2850'nin altına gelmiş olsa burada bir tamam diyeceğiz. Burası kar satışının rahatlıkla gelebileceği seviye. Dolayısıyla güvenli satış bölgesi. Biz burada pozisyonlarımızı azaltıyoruz diyeceğiz ama gördüğümüz kadarıyla şu an için daha hala öyle bir görüntü yok. Bunun anlamı, hemen geçmişe şöyle dönüp bakıyoruz. Geçmişte bize referans olabilecek seviyeler var mı? Geçmişe dönüp baktığımızda açıkçası bu kadar güçlü yükselişlerin olduğu bir süreç tabloda son neredeyse 10 yıla baktığımızda sadece 2008 yılındaki o global krizde oluşmuş. Yani şu an için aslında dünyada bir kriz zaten yaşanıyor. Doların yükselişiyle bir para çıkışından dolayı bir kriz demeyelim buna da. Dolar hareketinin dünya piyasalarında oluşturduğu yüksek tansiyon. Yani kriz demeyelim. Bakın burada ne görmüş? Daha önce bizim 2800 olarak bahsetmiş olduğumuz HDTR'deki 2850 burada neyi gösteriyor bize? 3150'yi gösteriyor. Bunun üzerinde bir hareket kriz 2008 krizinde görülmüş ki şu an buradaki tutunma acaba dolarda güvenli bölgenin şu an baktığımızda 2008'de görülen 4200, yani 10 kuruşluk daha bir yükseliş getirir mi? Yani 10 kuruş dediğimizde neyi işaret ediyor? Bizim sık sık bahsetmiş olduğumuz, eğer ki Brezilya <coughs> reali dolar karşılaştırması yapmıştık değerli arkadaşlar. Mutlaka o yorumlarımıza dönün bakın diyoruz.
Ne demiştik? Son durumda kaç? 3150. Şimdi 3150'nin üzerinde günlük kapanışlar görmemiz lazım ki biz kısa vadede beklemiş olduğumuz dolar tarafında özellikle sizlerle de paylaşmış olduğumuz 3.44 3.44 3.45 bölgesine olabilecek 3.42'nin üzerinde 3.44 3.45 bölgesinde olabilecek bir kar realizasyonu, bir güvenli satış bölgesi olarak bakacağımız seviyeyi test edelim. Bunun için de, daha önce de bahsetmiş olduğumuz üzere özellikle 3.44'ler üzerinde, yani şu bölgede aslında biraz önce farklı bir noktaya bakmışım. 3.44 3.45 bölgesi, bu bölgede bir satış, güvenli satış olur mu? Bunu izliyor olacağız. Bu böyle bir ihtimal şu an için tabloya baktığımızda yaklaştığını söyleyebiliriz. Ama halihazırda ortalamaların üzerinde seyretmiş olması güçlü seyrin devamını bize getiriyor ki haftalıklar, aylıklar tarafında gördüğünüz üzere çok güçlü bir hareket. Zaten bizim sık sık bahsetmiş olduğumuz hareketlerden bir tanesi. Aylıkta çok sivri bir hareket oldu. Bunun bir kar realizasyonu olur mu? Olma ihtimali var. Dün sizlerle paylaştık. 2014 yılında, 2013 sonunda, 2014 yılında oluşan o dolar hareketinin bir benzerini şu an yaşadığımızı söyleyebiliriz. Yani 2017 başına kadar, belki de birkaç aya kadar bu hareket devam edecek gibi gözüküyor. Bunun anlamı en azından doların dünyadaki trendine baktığımızda da bizim işaret etmiş olduğumuz o seviyelere doğru, dörtlere doğru hareketin üzerini görüp ancak bir rahatlama getirmesi ihtimalinden bahsediyoruz. 2017'nin ilk ayları gerçekten bu anlamda tüm dünyada, bakın yani dolar dünyada çok güçlü ama doların dünyada daha da güçlü olduğu para birimleri var ki bir tanesi TL. Yani ya da şöyle söyleyelim, dolar dünyada TL karşısında en güçlü para diyebiliriz. Yani TL en zayıf paraların başında geliyor maalesef. Bunun açıklamasını da dünkü detaylarımızda yaptık. Şimdi neden olduğundan da bahsettik. Şimdi bugüne dönelim. Çok fazla da uzatmak istemiyorum. Dünkü kapanışı, evet, dünkü 3.39.50'yi dikkate aldığımızda hemen dünkü kapanışı giriyorum arkadaşlar. 3.39.50 diyoruz. Bugüne dair 3.39 önemli destek. 3.34 pardon 3.40, özür dilerim, 3.40 üzerinde şu an hareket var mı? Bakıyoruz. Evet, 3.40 bölgesinde gezen bir hareket görüyoruz. Önemli olan burada 1,5 saat kalıp kalmayacağımız. Şu an için sanki bir ara dirençteymiş gibi, o yükselişin getirdiği bir dinlenme, bir ara dinlenme gibi geliyor. Bugün biraz daha sakin gelişebilir mi? İhtimal dahilindedir ama sonuç itibariyle saatlikler, hemen bakıyoruz, saatlikler 3.40 üzerinde kalmayı başarmış açıkçası. Sanki önümüzdeki saatlerde sıkışan hareketin devamı gelecek. Aşağıda 43 39 3 39 70 üzerinde kaldığı müddetçe hareketin gün içinde yeni rekorlar getirmesi ihtimali beklenebilir ama 3.40'ın üzerinde kalıcı hareket ihtimalini biz konuşuyoruz. Eğer böyle bir durumda 3.40 üzerindeki her hareketlilikte 1,5 saatlik veya 4 saatlik kapanışlarda biz nereleri konuşuyor olacağız? Daha önce de bahsetmiş olduğumuz üzere 3.42 ve 3.44 bölgesini, 3.45 bölgesini konuşuyor olacağız önümüzdeki gündeme yönelik. Ve tablo olarak da HDTR'ye göre de ne demiştik? Hemen HDTR'ye dönelim. Günlükte bahsetmiş olduğumuz 2000 şu an 3100'ler seviyesinde. Eğer 2850 altına gelecek olursa 2850 altına nasıl gelir? Şu an bakalım 3.40 3100'de 2850 buradan hesapladığımızda hemen şöyle dönelim. 3.38 seviyesi altına gelecek olursa HDTR'de 2850 altına gelmenin işareti olur. Bu da 5 kuruşluk nereden baksanız aşağı yönde bir kar realizasyonu anlamına gelir. 50 kuruşluk daha doğrusu kar realizasyonu anlamına gelir. Buradan düşündüğümüzde yani 3.35'lere tekrar bir geri çekilme ihtimali söz konusu olacaktır. Ama şu anki duruma baktığımızda evet ortalamanın biraz eğimi kaymış. Bu biraz daha burada en azından ilk saatlerde görmek isteyecek gibi gözüküyor piyasayı. Diğer göstergelere baktığımızda olumsuz, pardon özür dilerim, çok olumlu, çok güçlü ve eğer ki gün ortasına kadar, yani saat 12 diyelim, 12 11.30-12'ye kadar 3.40-60 üzerini görüp buralarda kalmaya devam edecek olursa 3.40'ın üzerinde teyit etmiş olacak. Gün içinde yeni rekorlar gelmeye aday olacak. Bu da ilk etapta 3.41.50'nin üzerinde 3.41.80 dün görülen 3.41.66'nın üzerinde yeni rekor anlamına gelecek. Bu da gün ortasına kadar görebileceğimiz seviyeler olacaktır. 3.42 böyle bir durumda haftalıklarda 3.39.80 üzerindeki hareketlerde ne demiştik? 3.41, 3.42, sonra 3.43.10 kademeli görebileceğimiz hareketler olacak. Yarına kadar belki de bu seviyeyi görmüş oluruz. Tabii sonuçta tahminlerimiz gayet yerinde, gayet çalışıyor ama tabii ki ülkenin durumu burada herkes üzüyor. Çünkü hepimize sonuçta ucu dokunuyor maalesef. Bu anlamda önemli günlerden geçiyoruz. Umarım ki Türkiye bu dönemi atlatır ama tabii dünyada doların çok güçlü olduğu ve dünyada bir sıkıntının olduğunu düşünecek olursak ve maalesef bizdeki gelişmeler son yıllardaki Türkiye üzerinde ki senaryolar, oyunlar maalesef şu an için bizi biraz daha negatif ayrıştırdı. Umuyorum ki millet olarak bunu atlatacağız. Herkese iyi günler diyorum.